Herkese selamünaleyküm. Kanal Bay'dan, Burhan abinin yerinden sevgiler, saygılar. Bugün Rosetta serverında Knight Online'ın durumuna bakacağız. Hafta içi sokağa çıkma yasağı yok. Tam olmasa da biraz hayat normal seyrine dönmüş durumda. İşe gidenler var. Oyunun durumuna kısaca bir göz atacağız. Sabah saatlerindeyiz. Şu anda oyuna rahatlıkla giriliyor. Sokağa çıkma yasağının olduğu zamanlarda bu kadar rahat girilmiyordu. Bayağı bir sıra bekletiyordu. Bazen 100 kişi, bazen 300 kişi sayıyordu. Akşamları zaten giremiyorduk. Şu anda bizim premiumumuz yok. Gelen bir takım hediyeler var. Yeni bir NPC eklenmiş. Buna bir göz atacağız. Bir bakacağız şöyle ne var ne yok. Önceki mailimiz duruyor galiba. Evet, şu anda mailimiz duruyor. Şunları bir alalım. Bununla alakalı bir video çekmiştik zaten. Daha önceden gönderilmiş olan hediyeler. Evet, burada yeni bir NPC var arkadaşlar. Burayı tıkladığımız zaman iki tane seçenek geliyor önümüze. Event Manager Asset olarak geçiyor. Karusların TP'sinin yanındaki NPC. Öncelikle Battlefield Hero Wings veriyor. Bu oldukça iyi bir kanat. Oyundaki en iyi kanat. Evet. Evet, 30 günlük verdi. Gayet güzel. Üstümüzde kaldı. Ama benim gördüğüm kadarıyla bu NPC'deki eşyalar, bu hediyeler insanların kaybını giderebilecek bir ölçüde değil. Açıkçası ben beğenmedim. Gördüğüm kadarıyla Knight Online oyuncu kaybetmeye devam edecek. Birer haftalık hediyeler vermiş. Onu görüyorum. Evet, bu şekilde bir şey geldi. HP 300, defans 50 falan filan. Defans 50 alalım. Kapalı olması lazım. Evet, güzel. Bu tür görselleri ben ekranda pek tercih etmiyorum. Oyunun eski halinin görüntüsünü daha çok seviyorum. Kutu toplamaya benziyor.
Nisan'ın 22'sine kadar. İlginç. Yani bunlarla insanlar bu kadar zaman kaybından sonra 12 ve 15 gün, 16 gün oyuna giremeyen, sürekli DC olanların, insanların kaybını bu 3-5 günlük bir haftalık verilen hediyelerle nasıl giderecekler pek mantıklı değil, akıl işi değil ya. Aklım ermedi açıkçası. Hoş bir durum değil. Magic Bag. Magic Bag'den sonra emblem. Bizdeki emblem. Geç bunları kırdırıp kırdırmayacağımız konusunda evet, gidip kırdırmamız gerekiyor 3 günlük diyor. Silinip silinmeyeceğini bilmiyorum kırdırmadan. Bir bakalım. Yarın bir kontrol edelim. Gün kaybı yaşayacak mı? Sırayla ben bu verilmiş olanları alacağım. Atak alalım. Fark eden bir şey olmuyor zaten. Tatto'yu da aldık. Ne kaldı? Valkyrie verecek. 2 tane veriyor. İlginç. Premium yok. Para arttırsan olur. Defans versen olur. Bir K yerine 1300 verecek. O da süreli. Yanlış tıkladık ya. Exchange diyecektik. Onu da defans ver. Böyle dursun.
Bunları da taktık. Süreli o kötü olmuş ya. En azından bir ay verilmesi lazım. Bir 15 gün, 17 gün bu insanlara bir imkan sağlanması lazım. Kaybedilen ekslerin zamanın yerine gelmesi gerekiyor. Çok yanlış bir uygulama yapılmış gene her zamanki gibi. Demek ki bu standartlaşmış artık bunlar ya. Konularda bu uygulamalar standart hale gelmiş. Rosetta 1. Bir de Rosetta 2'ye göz atalım. Pazar buraya taşınmış görünüyor. Ona bir göz atalım. En azından bir bilginiz olsun. Bir şeyleri görmüş olun. İki server'a ayırmışlar. Evet, Rosetta 2. Evet, pazar buraya taşınmış. Server 1'de pazar yok. Pazardaki yoğunluk devam ediyor. Şöyle bir bakayım. Evet, aşağı yukarı kalabalık duruyor. Biraz azalma gözükse de yer yer azalmalar var ama kalabalık gene de duruyor. Zaten biz bu kafada olduğumuz sürece bu oyun hiçbir şey düzeltmez. Ciddi anlamda bir protesto yapılsa belki bir takım şeyler değişecek diyorum ama pazarın halini görüyorsunuz. Knight'ta hiçbir şey değişmez. Bir kesimin, bir takım insanların hoşuna gitmeyebilir ama biz burada ne görüyorsak onu söylüyoruz. İnsanların hoşuna gider gitmez onu bilmiyorum. Evet, pazardaki kalabalık devam ediyor. Knight'ın durumu böyle. Bir takım şeyleri düzeltmiyorlar. Yıllardır böyle.
Bu oyunda her zaman sıkıntılar, problemler, bug'lar, akıl almaz işler önümüze geliyor. Sürekli görüyoruz. Hiç bitmiyor. Hani biz bir süredir yokuz, oynamıyoruz ama oyunu aktif olarak oynayan, takip eden arkadaşlara gene değişik değişik şeyler denk geliyordur. Bununla alakalı da çok söylenecek bir şey yok. Çok uzun süre bu elimde görmüş olduğunuz silahlarla hem X hem para kastım. Birini MP Recovery, birini HP Recovery olarak kullandık. Krova setle beraber bir Iron Knuckle'ımız kalmıştı işte. Artı 2 veya artı 3 onu almamız gerekiyordu. Onun dışında itemlerimizi atak olarak mob keserken, para kasarken rahat kesebilmek için atak olarak ayarlamıştık. İmkanlarımız ölçüsünde bir çar dizmiştik. Yani kötü değildi. Üst düzey, çok üst düzey bir çar da değildi ama iş görüyordu. Tabi bunlar bırakmadan önceydi. Şöyle itemleri şöyle üstün körü bir göstereyim. Üzerimdekiler şu anda old takı. Bunları niye gösteriyorum? Parayla alakalı sorular var. Biz oyun içindeyken çok fazla PM geldi bize. Bu şekilde parayı nasıl kasıyorsunuz? Leveli nasıl kasıyorsunuz? Elinizdeki silahlarla diye. Üstünüzde ne var da bu şekilde oynuyorsunuz şeklinde çok soruyla karşılaştık. O dönemde video çekme şansımız olmadı. Bu dönemde ufak tefek anlatalım. Belki birilerine bir katkımız olur. Daha sonra bununla alakalı bir video çekeceğim. Şu anda Knight Online'da gelen hediyeler bunlar. Açıkçası hiçbir şey. Her zamanki yanlış politikası devam ediyor Knight'ın. Nereye kadar giderler onu bilmiyorum. Hani benim görebildiğim ciddi şekilde bir oyuncu kaybı gene olacak. İnsanlar burada emek veriyor. Birçok kişi buraya yatırım yapıyor. Bir beklentisi var.
Bazı şeyleri sağlayamıyorsanız, güvenliği koruyamıyorsanız, insanların vaktini çalıyorsanız en azından özür babında, özür dilemek niyetiyle insanların kafasındaki bir takım olayları gerçekleştirerek kendinizi affettirebilirsiniz. Ama Knight Online bunu yapmıyor. Yani 15 günlük, 16 günlük zararı olan insanlara, hani bize bakmayın, bizim premiumumuz yok, biz oynamıyoruz, çok önemsemiyoruz ama emek veren insanlar için inşallah bu videoyu görürler de farklı bir şeyler düşünürler diyeceğim ama gerçi bunun gibi birçok video var. Görecek olsalar da onları görürlerdi. Nereye kadar gider bilmiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın. Yardımcı olmaya çalışalım bildiğimiz kadarıyla. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.